Selamlar. Rizvan şu anda Varşova'dan bağlanıyor bize. Ben de İstanbul'dayım. Güzel bir yayın gerçekleştirmek istiyoruz bugün. Jordan Peterson hakkında konuşmak istiyoruz. Rizvan'a da biraz Varşova hakkında birkaç soru sormak istiyorum. Rizvan, nasılsın?
Merhaba Mert, iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, ne olsun. İş güç derken kanalı da biraz boşladık gibime geldi. İkimiz de yoğunuz zaten.
Evet, çok memnun oldum.
Bugün böyle bir video yapmamıza çok memnun oldum. Aslında uzun bir zamandı bu yapmayı düşünüyorduk. Senin vaktin olmadı, benim vaktim olmadı. Yeni bir şehre taşındım. Nihayet bugün bunu gerçekleştiriyoruz.
Evet. Bugün nereden başlayalım Rizvan? Yani Jordan Peterson'ın birinci kuralını aslında konuşmak istiyorum seninle. Ama daha öncesinde Varşova'da nasılsın? Hayat nasıl gidiyor? Biraz onlardan bahset.
Ya aslında Varşova'ya gelişim biraz başta turistik bir geliş gibiydi. Ama turistik diye diye bir 3 ay kaldım burada. Bundan sonra Macaristan'a geçmeyi düşünüyorum. Ondan sonra da Türkiye belki bir kısa bir sürelik Türkiye'de bir proje için gelebilirim Türkiye'ye. Şu an Varşova'da iyi, güzel, güzel bir şehir. Bir sürü Türk var. Eğitim şartları olsun, diğer konular olsun bayağı rahat, bayağı güzel bir şehir. Polonya'daki üçüncü şehrim. İlk önce daha küçük bir şehirdeydim. Şu an neredeyse yaklaşık 2 aydır Varşova'da yaşıyorum. Kendim hakkında bahsedeyim istersen.
Beni tanımayanlar için.
Evet, tabii.
Mert'in Psikomen Akademi kanalı var. İşte yayın yaptığımız kanal. 3 seneden beri Mert'le bazı konularda video çevirisi ve ya evet sadece video çevirisinde Mert'e yardımcı oluyorum Psikomen'de. 21 yaşındayım. İleri seviye İngilizcem var. İyi bir Rusça. Bir de İspanyolca öğreniyorum şu an. Böyle. Ve Mert'le esas Psikomen'deki benim görevim Jordan Peterson'ı çevirmek. İşte çevire çevire ben de Jordan Peterson konusunda bayağı bir fikir sahibi oldum. Sonra gittim Jordan Peterson'ın bu kitabını aldım.
Hayat için 12 kural.
12 Rules for Life.
12 Rules for Life. Yaşam için 12 Kural. Bayağı bir meşhur kitap. Türkiye'de de yayınlanmış. Türkçesi var.
Şu an bunun hakkında da konuşmak istiyoruz. Evet.
Evet Rizvan. Öncelikle Rizvan, evet, kanalda çok büyük bir emeği var arkadaşlar. Özellikle çeviri alanında yaptığı çok kaliteli çevirilerle kanalda birçok değerli içeriğe katkısı oldu. Bunun için yine teşekkür ediyorum ve çevirilerinin de devamının geleceğinin müjdeli haberini size buradan verebilirim. Çünkü Rizvan da bu iş için hevesli ve gönül vermiş durumda. Ben de montaj konusunda onun yaptığı çevirileri montajlama konusunda çok gönüllüyüm. Çünkü gerçekten kaliteli içerikler çeviriyoruz kanal olarak. Onun da emeğinin devamı için sizin de desteğiniz önemli olacaktır diyorum. Bunun dışında Jordan'ın kitabına dönmek istiyorum aslında. Jordan'ın birinci kitabında, yani birinci kitabında diyorum, birinci kuralında.
Birinci kitabının birinci kuralı.
<laughs> Evet, o da olabilir.
Daha önce kitap kanıtladım.
Beden duruşuna önem göstermekle ilgili bir kısım vardı. Galiba birinci kural buydu yanılmıyorsam, değil mi?
Evet Mert. Birinci kuralda Jordan Peterson dik durmanın önemine ve alan korumanın erkeklerde ne kadar önemli olduğuna dikkat çekiyor. Ve bunu işte bazı örnekler üzerinden belirtiyor. Hayvanlar aleminden mesela. Hatırlıyorum bir videomuz vardı. Dik duruş hakkında bir konuşmam vardı. Yanılmıyorsam vazopresin hormonu alan korumayla ilgili bir bağlantısı vardı. İşte Jordan Peterson'ın da bunun bilimsel değil de daha çok hayvanlar alemine uyarlanmış bir şekilde bahsediyor kendi kitabında. Evet, Jordan Peterson ıstakozlardan örnek veriyor ilk kuralında. Ve ıstakozların savaş sırasında işte doğaldır ki doğadaki hayvanların birbiriyle zaman zaman bazı konularda işte insan tabiatında olduğu gibi sıkıntılar yaşayabiliyor. Kavga, bir savaş hali olabiliyor. Alimlerin gözlemlemelere bakıldığında ıstakozların kavga esnasında dik durduğunu ve omuzlarını geri çektiğini, ıstakozların omuzu var mı bilmiyorum ama kitapta böyle bahsediyor. Evet. Bu tip bir sürü örnekler var bazı hayvanlar üzerinden. İşte insanlar üzerinden de dik duruşun, beden dilinin testosteron salgıladığını, erkeklerde özgüvenin artırdığına dair çeşitli bilimsel veriler mevcut. Jordan'ın bu videosu da Ve bu kitabı da, bu kuralı da bayağı isabetli olmuş bu konu üzerinde.
Bu aslında beden duruşu dediğimiz şey Rizvan, sosyal fobide de çok etkili. Çünkü sosyal fobisi olan insanlara baktığımızda ya da özgüvensizlik yaşayan insanlara baktığımızda beden duruşlarının da aslında içe kapalı olduğunu görüyoruz. Aslında doğada mesela alfa, özellikle gorillerde de bu çok fazla var. Alfa gorillerin daha heybetli durduklarını ve özgüvenli bir izlenim verdiklerini görüyoruz. Bu tabii ki de insanlarda da var. Yani mesela biz bacak bacak üstüne atıp durduğumuzda biraz daha rahatız izlenimi veriyoruz ve vücut da bu rahatlığı aslında algısal olarak alıyor. Fakat biz içe kapalı bir şekilde otursak, avantajlı bir konumda olmuş olsak bile vücudumuz o duruşundan dolayı kendini zor durumdaymış gibi hissedebiliyor.
Aynen Jordan'ın bu konuyla ilgili bilmiyorum ne kadar yakın ve alakalı. Jordan Peterson'ın yanılmıyorsam böyle bir sözü vardı. İki erkeğin birbiriyle konuştuğu zaman mesela bir kavga olabilir, bir tartışma sırasında olabilir. Karşındaki adamın kendisine yanlış bir kelime, kendi çerçevesine dokunacak bir kelime kullandığında ona fiziksel şiddet başvurmaya hazır olmadığını hissederse otomatikman saygısını kaybeder. Mesela biriyle tartışıyorsun ve adamın şeyini hissediyorsun. Buna yanlış bir kelime kullanırsam bu sözlü tartışmadan çıkıp yumruk kavgasına dönüşebilir. Aslında bu hissiyatın çok önemli bir hissiyat olduğunu söylüyor Jordan. Eğer yani karşındakinden bu sinyali geri dönüşü almıyorsan otomatik olarak ona saygın azalıyor ve konuşma esnasında ondan daha bir üstünlük kuruyorsun, psikolojik üstünlük kuruyorsun. Böyle bir şey de vardı Jordan Peterson'ın, yanlış hatırlamıyorsam.
İnsan bilinçaltı gerçekten çok etkili bu konuda. Katılıyorum sana. Çünkü insan bilinçaltında bu duruşların tüm varyantlarıyla birlikte algıları bizim aslında genetik mirasımızda yüklü olarak bize geliyor. Ve biz karşımızdaki insanı algılarken aslında farkındalık dışı olarak seziyoruz.
Aslında bunları farkındalık dışı olarak seziyoruz. Ve birinci kuralın ikinci kısmındaysa Jordan Peterson alan korumanın önemine ve bazı hayvanların da bu evrimsel içgüdüye sahip olduğunu belirtiyor kitabında. Mesela şu an hatırlamıyorum ama çeşitli hayvanların toprak kavgası yaptığını kitabında bahsediyor. İstersen bunun psikolojik ve evrimsel konusunu sen aydınlat bizim için.
Şimdi birçok hayvanın, neredeyse bütün hayvanların kendi üreme faaliyetleri ve kendi güvenlikleri için belirlediği alanlar var ve bu alanları korumak zorundalar canlılıklarını devam ettirebilmeleri için. Dolayısıyla alan korumak burada çok önemli çünkü hayatta kalma meselesi bu. Hayatta kalma meselesi olduğunda da doğada erkekler ön plana çıkıyor. Çünkü bu neslin koruyuculuğunu, yani doğurganlığını kadın üstleniyorsa koruyuculuğunu ve sürdürülmesini de erkekler aslında. Tüm canlıların erkekleri çoğunlukla bunu sürdürüyor. Belli hormonlar var. Mesela vazopresin enjekte edilen bazı hayvanlarda ve vazopresin seviyesinin insanlarda yüksek olması gibi durumlarda agresyon ortaya çıkabiliyor. Özellikle kendi alanını koruma konusundaki agresyonlar bu hormonların yüksekliğinden kaynaklanabiliyor. Mesela zaten çoğunlukla da erkekte salgılanan bir hormon. Kadında oksitosinin karşılığı olarak erkekte de vazopresin var ve işte bu canlının sürdürülmesi konusunda erkeğin kendini koruma içgüdüsü olarak geliştirdiği bazı davranışlardan biri de bu beden dili aslında konuştuğumuz beden dili meselesi. Yani sadece kaba güç değil. Belki geçmişte daha fazla kaba güçtü ama en ilkel çağda bile akıl dediğimiz şeyle gelişti insan ve kaba gücün ötesinde farklı şeyler de lazımdı. Mesela alt edemeyeceği rakibini korkutarak geriye itebilen bazı hayvanlar var. Aynı zamanda bazı insanlar da psikolojik olarak rakibini sindiriyor ve rakibi ondan güçsüz olsa bile onu geri çekilmeye zorlayabiliyor. Yani sadece kaba güç değil dememin sebebi de bu.
Peki Mert, bu tip bir davranışın kadınlarda söz konusu olması mümkün mü? Mesela biz kadınların eşlerini kıskandığını, bazen hatta sözlü kavgalar, diğer hemcinsleriyle kavgalar ettiğini biliyoruz. Peki bunun nasıl açıklayabiliriz psikolojik olarak? Bu tabii ki bu vazopresin ve bir alan koruma değil. Nasıl bir sahiplenme, nasıl bir şey?
Erkekte alan koruma sadece kadın odaklı değil ama kadın çok önemli bir yeri var tabii ki. Çünkü canlılığını devam ettirmesinin aracı olarak kadın var. Orada evrimsel anlamda söylüyorum. Ama kadında da kendi hayatını ve tabii ki de çocuğun hayatını sürdürmesi için beraber çocuk yaptığı adamın kaynaklarını başka bir kadına kaptırmama korkusu var. Bu da daha çok alan dediğimiz şeyi soyutlaştırıyor. Ama yine de baktığında kadında da bu alan koruma dediğimiz olay tabii ki de erkeğin içgüdüsel olarak erkekten farklı ama temelde benzer yanı erkeğin kaynaklarına olan erişiminin kendisinde saklı olması durumunda gerçekleşiyor. Olmazsa eğer kadın da burada tetikleniyor ve kendi alanını, kendi erim alanını burada oluşturmaya başlıyor. Ama kesinlikle erkek de aynı içgüdüsel çerçevede yapmıyor bunu. Çünkü erkek daha agresif ve saldırgan bir şekilde yapıyor bunu. Kadın biraz daha farklı şekilde yapıyor. Ama burada sadece tepkiler üzerinden ölçmüyorum bunu. Bu hormonların verdiği karakterler özelinde söylüyorum. Tabii ki bir kadın daha saldırgan da davranabilir erkekten. Ya da bir erkek daha sükunet altında da davranabilir.
Şu an Mert, Jordan Peterson'ın bir sözü aklıma geldi. Kadınların agresifliğinde mesela erkek birine fiziksel olarak bir zarar verebilir, şiddet edebilir. Ama Jordan Peterson'ın kadınlar için kullandığı bir kalıp vardı. Reputation killer. Mesela biriyle kavga ettiğinde onun sırf sosyal statüsüne saldırıyor. Aşağılamak falan. Mesela birçok feminist yürüyüşlerinde mesela bir video izliyorum. E, Vegan aktivitesinde burger yiyen bir adam var. Ve kadın ona saldırgan bir şekilde "You small dick, you pussy, you coward" bu tip şeylerle sözlü olarak saldırıyor. Mesela ortada bir fiziksel durum yok ama daha tehlikeli. İşte bu konuda biraz daha sıkıntılı mesela kadınların bu tip davranışları. Çünkü sen karşındaki adama dokunamazsın. Bu yasaklanmış senin için. Ama işte erkekler aynı seviyede söz savaşına giremiyor. Kadınlarda bu agresiflik kendini bu şekilde belirtiyor diye düşünüyorum.
Şöyle az önce çok önemli bir şeyden bahsettin. Kadınlar aslında karşısındaki kişiyi itibarsızlaştırarak ona saldırıyor. Yani mesela işte erkekler direkt fiziksel kavga şeklinde belki daha az lafa ve etiketlemeye ihtiyaç duyarken kadınlar daha çok itibara yönelik saldırılar yapıyorlar.
Aynen.
Çünkü kadınlar için itibar çok önemli. Çünkü onların hayatta kalmalarıyla ilgili bir şey ilkel doğada. Yani bir kadının oradaki mesela bir erkek açısından çekici olan tarafı en ilkel çağda da bekaretti aslında. Şimdi de bekaret baktığında. Mesela bir kadın başka bir kadına bekareti olmadığını ima edecek bir hakarette bulunduğunda mesela diğer erkeklerin gözünde farklı bir konuma düşürüyor aslında onu.
Evet, söylediğin gibi Mert, tabii bizim bir videomuz vardı. Macar bilim adamı Leon Brizendine. Onun bir videosunu yayınladık. Galiba bundan önce yayınlanacak. Orada da kadın ve erkeklerin arasında ne kadar büyük bir farklar olduğunu, hatta erkeğin ve kadının doğduğundan itibaren beyin yapısındaki, karakterindeki bu farkların ortaya çıktığından bahsediliyor. Umarım videoları izleyen arkadaşlar eş zamanlı izler ve bir bağ kurabilirler videolar arasında. Evet Mert, Jordan hakkında bu kadar.
Bu konuları farklı yayınlarda devam ederiz diğer kurallarıyla beraber. Hani kitaptaki bütün kuralları işleriz. Luan Brizendini'nin şu anda montajı yapılıyor. Bu yayından önce gelecektir. Daha sonraya kalacak yani. Yayınlanma süresi olarak.
Evet.
Bunun dışında yayını kapatmadan önce sana yeniden soralım. Ne anlatmak istersin Varşova hakkında gözlemlerinle ilgili?
Evet, şu an
Evet, şu an bir İtalyan restoranındayım. Pizzacı. Güzel bir restoran. Varşova'daki insanlar, işte genel olarak Avrupa'daki insanları böyle tanımlayabiliriz. Çalışıyorlar ve aynı zamanda eğleniyorlar. Bu konuda sosyal insanlar olduğunu söyleyebilirim. Ve takipçilerimize de imkanları oldukça yurt dışına seyahat etmeyi, yeni yerler görmeyi, yeni medeniyetlerle tanışmayı çok şiddetle tavsiye ediyorum. Türkiye güzel bir ülke ama mutlaka bir Avrupa, mümkünse Amerika, Kanada, bu tip ülkeleri gezmenin muhakkak onlara ciddi bir pozitif yönde bir etkisi olacağını düşünüyorum.
Varşova Avrupa'nın en müthiş yeri değil ama başlangıç için güzel bir yer. Üniversite için gelebilirler. Gezmek için gelebilirler. Bir iş imkanları var. Şu anda büyük firmalar yatırım yapıyor Varşova'ya. Böyle bu şekilde. Umarım Psikomen Akademi izleyicileri bu tip şeyleri, hedefleri vardır ve yakın zamanda gerçekleştirirler.
Bu sürecini daha müsait olduğum bir zamanda daha detaylı olarak dinlemek isterim. Varşova'daki sosyal hayatı da senden detaylı olarak dinlemek isterim. İstersen bununla ilgili bir podcast yayını da yapabiliriz ilerleyen zamanlarda.
Olabilir.
Olabilir. Tabii.
Yani seni gördüğüm çok iyi oldu. Kanalla da zaten uzun süredir ilgilenemiyorduk. Bir yandan hem kanal için yeniden üretim yapma fikri ve harekete geçmemiz, bununla ilgili harekete geçmemiz güzel.
Doğru.
Bunun dışında da zaten hareket halinde olmamız da çok daha iyi. Yani zaten hani işlerimiz dolayısıyla aslında ilgilenemiyorduk ama yaptığımız işler de yine bizi psikomene çıkardı.
Evet. Evet doğru. Aktif olarak video yükleyemediğimiz zamanlar oldu ama bu süre zarfında hep Mert de ben de bir şeyler yaptık. Psikomen için araştırma yaptık. Mesela yeni insanlarla görüşmeyi planlıyoruz. Yeni konuklar almayı düşünüyoruz. Mesela ben şu an söylemesi erken olabilir ama Jordan Peterson'ı bir gün kanalımıza davet edeceğimi umuyorum. Şu an o konuda bir networklar araştırıyorum. Nasıl Jordan Peterson'la bir yayın yapabiliriz, nasıl bir konuşabiliriz. Jordan Peterson şu an kitlesi bayağı genişlemiş. Birçok insanlarla konuşuyor. Son dönemde İsrail'in eski başbakanı ya da Cumhurbaşkanı Benjamin Netanyahu'yla bir videosu vardı. Umarım çalışıyoruz. Umarım böyle bir şey yapabiliriz. Türkiye'de de bu konuda ilk oluruz.
Daha ileride daha da zengin içeriklerle daha da işler yapabiliriz. Bugünlük istersen
Zaten yakın zamanda Kanada'ya gitmeyi düşünüyorum. Mutlaka ilk işim Jordan Peterson'la kendim konuşup daha sonra onu videoya ikna edersem bir video yapmayı isteriz. Böyle bir pozitif Umutla bir böyle pozitif bir haberle istersen yavaştan kapatalım.
Evet, ben de onu söyleyecektim ama sen kapattın. <laughs> Peki, yavaştan kapatalım. Bir dahakine daha kaliteli bir video kaydıyla görüşelim. Çünkü ben de araştıracağım bu konuyu aslında. Şu anda amatör bir yayın oldu. Fakat bu yayını toparlarız biz. Üstesinden <laughs> geliriz diye düşünüyorum. Biraz montajda da uğraşacağım bununla ilgili. Rizvan, kendine çok iyi bak. Psikomen takipçileri de kendine çok iyi baksınlar. Yakın zamanda kayıtlarımız geliyor yine. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Do widzenia. Görüşürüz.